Bugün nedense seni istedim. Seni dokunmak, beni sarılmanı istedim. Ama bilirim ki, mümkün değil. Ona göre de, sadece hayalimde istedim seni. Ressam olmak istedim. Tebiyeti eksiktirebilecek kadar, güç istedim. O tabloda, yağışlı havada, sakit bir evde, pencere önünde durup, İkimizin de yağışı vesvese etmemiz istedim. Erden baktığımız pencereni açık koyarak yağan yağışın damcılarının üzümüzə vurmasını istedim. Ki yaşıyormuş kimi. Beni berk berk kucaklamak istedim. Nefesini nefesini çekmek istedim. Bu kadar isteyerken niye yanımda değilsin? Kim girdi karanıza? kimin gözü deyilib sen? Kim bize pahalılık etti... Kim? Sus, sus. Hem şey öyleyimle danışacaksın. böylece yanıp alışacaksın. Olmayacak menli günler. Olmayacak benim kimi seni deli kimi seven birisi. Olmayacak seni güldüren. Olmayacak herden seni hislendiren. Olmayacak. Herden beni ağladan. Olmayacak. Ama nedense... ...çok istedim bugün seni. İndice bir mahnıya kulak astım. Seni haram ellerdeymiş. Bu mahnıdan sonra... ...sana ne yazacağımı bile bilmirem. Sana saf bir mehabbet verdim ama... ...aldığım hemşe gözyaşı oldu. Hemşe söz sohbetler aldım. Niye demirsen günah sendedir? Niye boynun almırsan bunları? Niye özünü öyleştirip çekildim bir kenara? Niye? Ne kadar suallarım var sana bir bilsen. Ama hiçbir sual vermeyeceğim sana. Çünkü artık geçti. Sadece... Nefesini, nefesini bu gün səni xatırlamaq keçiriciyim. Səni qucaqlamaq. Məni sarılmaqla, nəfəsinin ətəsinə çəkmək keçdi. Bu xəyalım, bu mən. Bu da mənim ürəyim. Bu isə sənin mənə etdiklərin. Hər şeyə görə çox sağol deyirəm. Mən bu gün rəssam olmaq istədim. Amana gözlərini, nə üzünü ne de boy pusatını çekmek istedim. Yalnız sesini istedim. Yalnız seni istedim. Senin benim eksus olmanı istedim.